Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün konumuz ne? Bugün konumuz araç kumandasından bütün camları açma veya kapatmayla kaldırıp indirmeyi, yani yukarı, yani camları yukarı kaldırıp kumandayla açmayı kapatmayı göstereceğim size. Nasıl açılıyor? Açılmıyorsa nasıl açabiliriz? Varsa da neyle açabiliriz? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Bizim araçta var ama ben size göstermek için kapattım o şeyi. Şöyle sorun bu. Basıyoruz böyle, camları açmıyor. Sorunu nasıl çözebiliriz? Şöyle kontağımızı açıyoruz. Arkadaşlar şunu açıyoruz. Araç menüsüne geliyoruz. Araç menüsünden ayarlara, ayarlardan açma ve kapatmaya geliyoruz. Açma ve kapatmaya bastıktan sonra şurada konforlu açma var. Bu kapalı konumdaysa demin gösterdiğim gibi açılmaz. Şunu tüm camlar konumuna getiriyoruz ve kontağı kapatıyoruz ve deniyoruz. Önce sürücü kapısını açın, kapatın. Kontak tam kapansın, direksiyon kilidi devreye girsin. Yani tam işlev çalışsın. Yani dışarıda olduğumuz gibi görünüyoruz. Şu anda araba bizi dışarıda sanıyor ama biz arabanın içindeyiz. Şöyle basıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi camlar iniyor. Gördünüz mü? Hepsi. Şöyle kilitliyoruz. Aynaları kilitledi. Ve kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi tek yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Çok kolay bir işlem. Aracınızda yoksa, yani muhtemelen vardır. Volkswagen muhtemelen vardır. Denemenizi öneririm. Ama aracınız B8 olmasına gerek yok. B7 de olabilir, B6 da olabilir, B5 de olabilir. B5'te olmuyor diye biliyordum. B6, B7, B8. Yani Volkswagen aracınızda böyle bir ekran varsa, küçük de olabilir, büyük de olabilir bu ekran. Böyle de olabilir, şu kadar da olabilir Trendline ekranı. Deneyin arkadaşlar, yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.